Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün dışarıda restoranlarda yiyip tadına doyamadığımız çok lezzetli sarımsaklı ekmeklerden yapacağım. Bu ekmekler gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki günün her öğününde afiyetle tüketebilirsiniz. Tarif için öncelikle kabımın içerisine dört su bardağı un aldım. Üzerine bir paket instant maya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra iki su bardağı ılık su ekliyorum. E, hamurlarda genelde özellikle ekmek hamuru ve pizza hamuru gibi hamurlarda ölçü ikiye birdir. Yani iki su bardağı un kullanıyorsanız bir su bardağı su ekleyebilirsiniz. E, bu ölçü tam ölçüdür. Buna göre hamurun miktarını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Hamuru iyice öncelikle bir spatula yardımıyla toparladım. Şimdi elimle yoğurmaya devam ediyorum. beş altı dakika hamur iyice özleşene kadar yoğuracağım. Bu arada küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma destek vermek için beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifleri paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hamurum artık hazır. Gördüğünüz gibi orta sertlikte çok güzel bir hamur oldu. Çok yumuşak bir hamur olmaması gerekiyor. Hamur ılık bir ortamda mayalanırken üzerine süreceğim sarımsaklı sosu hazırlıyorum. Bunun için robotun içerisine altı yedi diş sarımsak aldım. Üzerine bir tutam yani beş altı dal kadar maydanoz ekledim. iki yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında iyice yumuşamış, hatta artık biraz erimeye dönmüş olan tereyağı ekledim. bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ben acı olanını kullandım. Dilerseniz tatlı da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuz, üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettikten sonra bunları püre haline gelene kadar iyice robottan geçiriyorum. Kullanacağınız tereyağının oda sıcaklığında iyice yumuşamış olması bu sosun kıvamı için çok önemli. Eğer biraz katı kullanırsanız istediğiniz kıvamda olmayacaktır. Sos artık hazır, iyice püre haline geldi. Bunu bir tabağın içerisine alıyorum. Başta da söylediğim gibi gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki daha önce denemiş olanlar bana hak verir ama daha önce hiç yemediyseniz, yapmadıysanız tekrar tekrar söylüyorum, mutlaka denemelisiniz. Eğer bu tarifi denerseniz yorumlarda bana geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Olumlu veya olumsuz fikirlerinizi paylaşmanızı bekliyorum. Hamur artık iyice mayalandı. Şimdi tezgaha bir miktar unluyorum ve hamuru havasını ala ala ince uzun bir rulo halinde açıyorum. Ben üç eşit parçaya bölerek üç tane ince uzun pide şekli vereceğim. Ama bunun şekli tamamen keyfinize kalmış. Hatta şöyle küçük bezeler hazırlayarak tek tek küçük ekmekçikler yapabilirsiniz. E, dilerseniz tepsi boyutunda açarak tek bir parça halinde de yapmanız mümkün. E, veyahut da pizza gibi bile hazırlayabilirsiniz. Şöyle üçgen dilimler keserek. Dediğim gibi şekil tamamen keyfinize kalmış.
E, hafiften unluyorum. Çok fazla unlamadan ince uzun bir pide şeklinde hamuru açıyorum. E, hamuru mümkün olduğu kadar ince açmak önemli. Çünkü mayalı bir hamur olduğu için fırına girdiğinde de bir miktar kabaracaktır. O yüzden böyle e, kalın kalın ekmek kıvamında olsun istemiyorum. Hamuru iyice açtım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içine yerleştiriyorum. Kalan iki bezeyi de aynı şekilde açarak onları da tepsiye yerleştirdikten sonra bir pizza keseceğiyle üzerlerinden e, ikişer tane kesik atıyorum. Dilerseniz bu işlemi bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle boylamasına kes, kesikler attıktan sonra e, yanlamasına da kesiyorum. Ama tamamen dibine kadar kesmiyorum. Sadece üzerlerinden kesiyor gibi yapıyorum. Şimdi bu aralara e, dilimlemiş olduğum kaşar peynirlerini sıkıştırıyorum. E, kaşar peynirlerini yerleştirirken mümkün olduğu kadar bastırarak yerleştiriyorum ki iyice hamurun arasına sıkışsın istiyorum. Aksi takdirde yüzeyde çok fazla kaldığında hamurdan önce pişip kızaracaktır. O yüzden hamurla birlikte eşit bir şekilde pişmesini istediğim için iyice bastırarak şöyle yerleştiriyorum. Son olarak hazırlamış olduğum sarımsaklı sostan her yerine eşit gelecek şekilde bolca sürüyorum. Bu vermiş olduğum sarımsaklı sos ölçüsü birebir ölçü. Hiçbir şekilde artma, ziyan olma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Tam ölçüdür. Ee, şöyle her yerine sürdükten sonra artık ekmekleri fırına verebilirim. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ekmekler çok güzel pişti. Henüz çok sıcak. Artık servise hazırlıyorum. Ee, bu ekmekleri e, hem üzerindeki tereyağdan hem de içindeki kaşardan dolayı mümkün olduğu kadar sıcak tüketmekte fayda var. Ama soğukken de gayet güzel, e, afiyetle yiyebilirsiniz. Şöyle dilimleyerek servise hazırlıyorum. Hatta şöyle bir, bir tanesi bir dilimini kopararak içini de size göstermek istiyorum. Henüz çok sıcak, dediğim gibi elim yanıyor biraz ama şöyle kaşarı görüyorsunuz. Çok güzel erimiş. Sarımsaklı ekmekler artık hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.